Herkese merhabalar. Kemosentez dedik ama aslında kemosentez ve fotosentezin ortaklıklarından bahsedeceğiz. Kuvvetle muhtemel yazılıdaki bir sorunuz gençler. Fotosentez ve kemosenteze baktığımız zaman ikisinde de inorganik maddelerden tabii ki organik madde sentezi gerçekleşecek. Birinde enerji kaynağı olarak ışık enerjisi kullanılırken diğerinde kimyasal enerji kullanılacaktı. İkisinin ortaklıklarıyla devam ediyoruz. İkisinde de karbon kaynağına ihtiyaç var ve ikisinde de tabii ki karbondioksit kullanılır. Hem fotosentez hem kemosentez sonucunda oksijen üretilebilir. Unutmayın. Fotosentezde H2O kullanan canlılar oksijen üretecek. İki tepkimede de ATP sentezi gerçekleşir ve ikisi de enzimatik tepkimelerdir. ETS elemanları hem fotosentezde hem kemosentezde görev yapıyorlardı, unutma. Oksijensiz ortamda da tabii ki ikisi de gerçekleşebilir. Buradan da hemen size sorumu soruyorum. Aşağı yorumlar kısmına cevaplarınızı bekliyorum.